Önce sektörümüzdeki en önemli problemden, problemleri tespit ederek tabii ki yola çıktık. Nedir bu en önemli problemler? Her şeyden önce uluslararasılaşma noktasında çok fazla eksiklerimiz var. Bu nedir? Akreditasyon, sertifikalandırma ve standartizasyon tarafında tabii ki iyileştirilmesi gereken ve uzunca bir yolumuz var. Onun dışında sektörümüz maalesef Çin ve Hindistan'la rekabet edebileceğini düşünerek o yönde e, katma değer üretmeden e, bir gayret içerisindeler. Yani e, fiyatta daha çok rekabet sağlayabileceklerini düşünüyorlar ve yanlış bir yoldan e, çıkış arıyorlar. Biz bu noktada proje kapsamında e, kesinlikle bir Çin ve Hindistan'la e, yarış asla düşünmedik, düşünemeyiz. Yani henüz teknolojimiz e, çok iyi bir seviyede değil. Artı tasarım tarafında çok büyük eksiklerimiz var. Sektörümüz maalesef tasarım tarafında hala e, çok ciddiyetle e, yönelmediklerini düşünüyoruz. E, tasarımın ne kadar önemli olduğunu, katma değerin ne kadar önemli olduğunun bilincinde olmadıklarını düşünüyoruz. Bizim hedefimiz katma değerli, katma değeri yüksek ürün grubunda dünya markası olabilmek, bunun altyapısını hazırlayabilmek. Bunu nasıl yaparız diye düşünürken UR-GE projesi önümüze geldi ve çok çok önemli bir misyonla geldi. Birlikten güç oluşturarak, birlik beraberlik içerisinde tek başımıza, bir firmanın tek başına yapamayacağı, gerek finansal açıdan gerekse network, ulaşabilecekleri mecralar açısından tek başına yapamayacakları şey birlik beraberlik içerisinde devletin de desteğiyle daha hızlı yürüyerek zaman da iyi kullanmış olarak yolculuğumuza başladık. Çünkü temel sorun ihracatta, dediğim gibi evet şu anda bildiğim kadarıyla çok önemli bir ihracat potansiyeline sahibiz ülke olarak. Fakat iki buçuk katı neredeyse de ithalat girdimiz var, ithalatımız var. Dolayısıyla önce bu dengenin sağlıklı bir şekilde sağlıklı bir hale gelmesi gerekiyor. Bunu yapıp evet ham maddelerimiz yurt dışından geliyor. Önümüzde çok önemli bir sorun vardı. Ö T V sorunu vardı. Ee, çok şükür ki bu sorun kalktı. Çünkü e, Ö T V ihracatın önemli ölçüde önünü kesiyordu. Yani bitmiş mamul insanlar yurt dışından getirip çok düşük rakamlarla burada e, satma yolunu seçiyordu. E, dolayısıyla biz üretimimizi yaparken başta da söylediğim gibi bir Hindistan, bir Çin'in e, stratejisiyle değil, biz tamamen Türk mücevherini marka haline getirmek istiyoruz. Katma değer üretmek istiyoruz. Çünkü bizim tarihi geçmişimize baktığımız zaman çok değerli e, altyapımız var, zenginliğimiz var, e, tarihimiz var. E, buna dayalı olarak çok özel tasarımlarla e, hem kültürümüzü yansıtan hem e, kültürümüzle e, bugünün e, modern e, tasarımlarıyla e, entegre ederek çok doğru e, ürünler üretip bunları yurt dışında pazarlayabiliriz.